Şekil birde verilen basit makara düzeneğinde A B yirmi dört santimetre, B D yedi santimetre ve D C on bir santimetredir. Bir ucu C noktasında bağlı uzunluğu sabit olan ipin diğer ucunda G yükü bulunmaktaymış. C noktasında bağlanmış, bu diğer ucunda da G varmış. Bu ip şekildeki gibi D noktasında bağlandığında G yükü kaç santimetre aşağı iner diye sormuş. Aslında bu soruda bize Pisagor teoremini ya da Pisagor üçlülerini bilip bilmediğimizi sorgulamış. E bakıyorum Pisagor üçlülerinden hangileri var? Baktım burası yirmi dört. Burası kaçmış tamamı? on sekiz. yirmi dört on sekiz bana bir şeyi çağrıştıracak birazdan. Bu üç çarpı altı demek. Bu da dört çarpı altı demek. Aslında üç, dört, beş üçgeni. Kaç katı? altı katı. O zaman altı ile çarptım otuz. Şu an şu ipimizin uzunluğu otuz santimetre. Aşağıda şekil ikideki gibi D'ye bağlamışlar. E bakalım bu hangi özel üçgen? yedi, yirmi dört, yirmi beş. Az önce bu ipimizin uzunluğu otuzdu. Şu an kaça düşmüş? yirmi beşe. O zaman benim bu yüküm kaç santimetre aşağı düşmüştür? Fark kadar aşağı düşmüştür. Yani beş santimetre. Cevap neymiş? Batman.